المطلب سيد بدر الجمال، أهلا وسهلا. حجزنا لكم محل، تفضلوا معي.
Ters giden bir şeyler var.
حجزنا لكم محل، تفضلوا معي.
بتمنى تكوني اخترتي لنا محل كويس. إذا بتريدي فرجينا المحل نقاط.
تفضلوا معي.
Her şey yolunda, yanlış anlaşılma.
Senin Arapça mı var?
Sen bilmiyor musun?
Herkes şunu soruyor. Kuzey Irak ve Suriye neden bu kadar önemli? Neden bu kadar çok insanların iştahını kabartıyor? Çok basit. Çünkü tam 4 trilyon dolarlık bir kazançtan bahsediyoruz. O bölgede devlet yok. O bölgede sadece terör örgütleri var. Kuzey Irak ve Suriye hükümetleri bu kadar zengin bir bölgeyi kontrol etmekte çok zorlanıyorlar. Hakimiyeti olan tek ülke Türkiye. Dolayısıyla Türkiye'ye herkes saldırmak istiyor. Çünkü ne kadar çok karışıklık olursa enerji devleri o kadar çok kazanır. Şimdi bakalım şu bölge Azez bölgesi.
Hayır, Afrin. Göstermiş olduğunuz yer Afrin.
Doğru. Ne güzel. Oralarla ilgilenen katılımcılarımız var. Evet, Afrin.
Murat ne yapıyorsun sen?
Afrin ve çevresi yani bu bölge terör örgütlerinin eline
Ne yapıyorsun? Gizli görevdeyiz. Bunun neresini anlamadın?
Ne yapayım, benim ömrüm orada geçti.
bırakılamayacak kadar değerli, stratejik ve enerji kaynakları noktasında önemli bir bölge ve değerlendirilmesi önem arz.
Beyefendi buraya park edemezsiniz.
Pardon, toplantıya geldim.
Bugünden sonra 2 yıl ülkeye uğramayacaksın. Biz sana her ay offshore hesaplardan para yatıracağız.
Anlaştığımız gibi.
Tamamdır. Toplantı başladı. Buyurun.
Biliyorum, biliyorum, geç kaldım.
Enerjinin %60'ının doğal gaz kaynakları kullanılarak yapıldığını düşünecek olursak, son yıllarda yapılan teşviklerle rüzgar enerjisinin arttığını görmekteyiz. Rüzgar enerjisi yenilenebilir olduğu kadar uzun vadeli, sağlıklı ve düzenli enerji üretilebilirliği bakımından gittikçe tercih edilen bir enerji kaynağı olma yolunda ilerliyor diyebiliriz. Hem atık gideri olmayan hem de çevre dostu oluşuyla doğal gaz ya da petrol türevi enerji kaynaklarından tercih olarak ayrılır.
Dayı sence silah sevkiyatı paravan mıydı?
Bilmiyorum Koç Yiğit. Ama asıl hedef Burak Öztürk olabilir.
Burak Öztürk'ün bu akşamki toplantısı çok önemli. Uluslararası nitelikte. İnşallah yanılıyorumdur.
Yadigar.
Abi.
Bütün adamlar limana gitti mi?
Merak etme abi, hepsine haber verdim.
İnsanı ateş değil kendi gafleti yakar. Herkes de kusur görür, kendine kör bakar. Neye nasıl bakarsan o sana öyle bakar.
Eyvallah abi. Mevlana ha. Ne bakıyorsun hemşerim ya? Mevlana işte.
Abi, biri değil mi?
Okur musun?
Yani vakit buldukça abicim. Bir de müsaade buyursan ağam bir şey söyleyeceğim.
Söyle.
Fatih Kaymakamım kimsede kusur görmez. O güzel bakar yani kalpten bakar.
Ya gördüğü kimse kendinden nefret ediyorsa?
Ama vallahi insan en çok kendisinde yorulur. Bence insan kendisinden nefret etmek yerine ona değer verenleri severse, bununla uğraşırsa çok daha güzel bir şey yapmış olur. Yaz bunu. Bu da çok güzel laf oldu ya. Bu da Derman Taşçı ben söyledim.
Ha. Yazayım ha.
Şimdi ne yapıyoruz?
Burak Öztürk çıkana kadar burada bekleyeceğiz.
Bu Kudret ondan ne istiyor?
Konferanstan sonra Iraklı ve Suriyelilerle yapacağı toplantıyı istemiyor olabilir. Seni işaret ediyor bu.
Beyefendi pardon. Bölgeyi neredeyse nokta nokta biliyorsunuz. Acaba hangi şirkette çalışıyorsunuz?
Abdülmuttalip Enerji Şirketi, enerji şirketi.
Evet, daha önce hiç duymadım ama her neyse. Daha sonra görüşlerinizi dinlemeyi çok isterim. Beni ararsanız çok sevinirim.
Tabii, tabii.
Tanıştığımıza çok memnun oldum.
Ben de
Bir ara bana hatırlat da gizli görev nasıl yapılacak sana bir anlatayım. Gizlice takip edeceğimiz adam geldi sana kartını verdi ya. İnanılmazsın yani. Zirvedesin bu konuda. Bravo.
ne var, fena mı oldu işte?
Misafirlerimiz gizli odada sizi bekliyor.
Peki güvenlik konusu?
Bir sorun yok Burak Bey. Dışarıda 3, içeride 2 ekibimiz var. Ayrıca burada toplantı olduğunu kimse bilmiyor.
Güzel. Tamam o zaman.
Kurmay.
Efendim Fatih.
Kudret başından beri Burak Öztürk'e bir suikast hazırlıyor olabilir.
Nasıl?
Kor Yakup'la ulaştığımız bilgi sevkiyatın paravan oldu. O da zaten limanı kontrol etmeye gitti. Murat da Tufan'a söyle, Burak Öztürk'ün korumasını sağlasınlar. Eğer oysa bu sadece bir terör saldırısı olmaz.
Kudret.
Türkiye ile iş yapacak herkese bir gözdağı olur.
Anladım. Siz?
Biz de oraya gidiyoruz.
Toplantı başladı. Her şey yolunda.
Anlaşıldı, tamam.
Hepiniz hoş geldiniz. Bu toplantı son derece gizlilik içinde yürütülecektir.
هذا الاجتماع راح يكون بسرية تامة.
Burada Türkiye Cumhuriyeti'nin tam yetkili görevlisi olarak bulunuyorum.
هنا تركيا، الجمهورية التركية، هو شخص الرئيس من هذا.
Umarım ülkelerimiz açısından çok güzel bir anlaşma zemini oluşturacağız.